Evet arkadaşlar. Ördeklerimin havuzunun suyu kesildi. Dereye geldim. Suyu yapmaya bakalım, inşallah olmuştur. Buradan açtım ama görüyorsunuz ellerim dondu. Kaynağın geldiği yer şurası, ta yukarıya. O gördüğünüz kayanın dibinden geliyor su. Fakat oraya düşen yapraklar sürekli tıkıyor. Onu tamir etmeye çalıştım. İki tane boru var havuza giden. Biri ince, biri kalın boru. İnce boru da tıkanmış, yine ucuna yaprak geçmiş. Çok tehlikeli bir yer burası. Şu alandan geliyorum böyle. Şuradan şöyle karşıya geçiyorum. Şu tarafa. Oradan yukarı tırmanıyorum. Oradan yapıyorum. Tekrar geri gelip aşağıya. Ellerim şu anda fena üşüdü. Eldiven vardı. Sırılsıklam oldu. Şimdi gidelim bakalım olmuş mu? İşte ördeklerim için nelere katlanıyorum görüyorsunuz.